İzledik. Uzmanlar boz ayıların bu şekilde beslenmesinin e, ayıların doğasına aslında zarar verdiği görüşünde. Üstelik hazıra alışan ayıların yiyecek arayışında da arayışından da vazgeçtiğini, e, kuş uykusuna yatmadıklarını söylüyorlar. Daha fazlasını KuzeyDoğa Derneği Bilim Koordinatörü Emrah Çoban'la konuşacağız. Emrah Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhabalar. Ne diyorsunuz bu görüntülere?
Tabii bu e, aslında beklenen ve olağan bir görüntü. Biz şehirlerde biraz evlere kapanınca yaban hayvanları meraklanarak da dış, e, şehirlerin içine daha fazla giriyorlar.
Niçin? Hı hı.
Ama tabii haberin sonunda söylenen şey çok önemli. Sizin de bunu üstüne basarak vurguladınız. Bu tür yani yaban hayvanlarının kesinlikle beslenmemesi gerekiyor ki bu alana alışmasınlar. Ee, onların doğada bizim için görevleri var ve o görevlerini yapmaları için doğaya geri dönmeleri gerekiyor. Ee, bu da onlara bu tür hazır besinler vererek onları doğadan uzaklaştırmak aslında onları yaban hayvanından uzaklaştırmak anlamına da geliyor. Bu görüntüde gördüğümüz bozayı e, benim tahminimce öksüz bir bozayı. Annesi bir şekilde ölmüş olabilir, vurulmuş olabilir, trafikte kaza geçirmiş olabilir. Çünkü çok genç, muhtemelen geçen senenin yavrusu.
Hı hı.
Ve onun için de e, aslında aç kaldığı için değil, hazır besine, yani kolay besine ulaşmak için şehre iniyor ve yapabileceği sadece şu anda bu. E, olabildiğince ondan uzak durmak, sonuçta bunun yaban hayvanı olduğunu herkesin hatırlaması gerekiyor. Yani çok sevimli görünebilir bozayılar. Biz bu tür sorunu benim çalışma alanım olan Sarıkamış'ta da çok karşılaşıyoruz. Biz şu ana kadar altmış bir bozayı yakalayıp uydudan takip ettik ve bozayıların bazıları Artvin'e göç ettiler. Onun için coğrafyaya da çok hakimiz orada. Ee, yani özellikle hazır besin noktaları, yani onlar için çöplükler bir hazır besin noktasıdır. Ve e, çöplüklerin sayısının, özellikle şehir çöplüklerinin sayısındaki artış yaban hayvanların oraya yönelmesi, yani kolay besine yönelmesini ve ormandaki işlevlerin azalmasına sebep oluyor. Bunun olmaması için e, bizim özellikle böyle bir şehir merkezinde bir ayı gördüğümüz zaman yani ondan uzak durup alanı terk etmesini beklememiz gerekiyor. Yapabileceğimiz en güzel şey bu. Ona herhangi bir besin bırakarak.
İnsanların bu konudaki en büyük hassasiyeti, sizin beklentiniz kesinlikle yiyecek verilmemeli, beslenmemeli bu hayvanlar, değil mi?
Tabii ki eğer bu alışırsa sürekli buraya gelecek. Ama eğer buraya gelirken bir enerji harcıyor. Bu enerjisini de eğer geldiği zaman tamamlayabilirse bu alana tekrar geri gelmek isteyecek. Ama burada herhangi bir şey bulamazsa kendi yaşam alanına dönecek ve bizim için doğada yapması gereken ormanların yayılmasını sağlamak, yani ağaçların yayılmasını sağlamayı, bu ekolojik işlevlerini yerine getirecek. Onun için herhangi bir besin verilmemesi gerekiyor. E, tabii biz her zaman iyi niyetli yaklaşıyoruz olaya ve ondan aç kaldığını düşünüyoruz ama e, Türkiye'de hiçbir yaban hayvanı kolay kolay aç kalmıyor.
Evet.
E, onların tekrar doğaya geri dönmeleri konusunda tek itici güç o halde e, besin vermemek, yemek vermemek onlara. Bu zaten onları geri döndürecektir.
E tabii bir de e tabii onları zaten geri döndürecektir. Bunu şey gibi düşünün yani
Peki. Hı hı. Devam edin, buyurun.
biz de nasıl bir biz de nasıl bir lokantaya gidiyoruz mesela, birkaç gün üst üste gittiğimiz zaman orası kapalı oluyorsa bir daha oraya gitmiyoruz. Oraya boşuna enerji harcamıyoruz. Bu bozayı da aynı şekilde aslında çok basit kendimiz gibi düşünürsek birkaç gün gelecek, bir şey bulamayacak ve kendi yaşam alanına geri dönecek. Biz de hem onu korumuş olacağız hem kendimizi korumuş olacağız aslında.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. KuzeyDoğa Derneği Bilim Koordinatörü Emrah Çoban. Sağ olun yayına katıldığınız için.
Ben
Ve tamamlıyoruz. Günlük haber kuşağının sonuna geldik. Saat başında ana haber var. E, Fulya Kalfa sizlerle olacak. İyi bir akşam olması dileğiyle. Hoşçakalın.